Silindiri, pistonu, her şeyi söktüm. Silindirin içinde gördüğünüz gibi üst tarafta paslar var ve bu segmanların silindir duvarına iyi öpüşmesini engellediğini düşünüyorum. Ama belki benzin beslemesinde de sıkıntı olabilir. Elimde yeni bir şey var. Karbüratör var. Bit pazarından almıştım. Aslında mantıksız bir şey oldu. İlk önce keşke karbüratörü değiştirseydim ama ben çok emindim bunun için daha kötü olduğundan. Artık yapacak bir şey yok. Burası da bayağı bir karbon toplamış. Büyük ihtimalle benim içine döktüğüm şeylerden kaynaklı fazla demek ki yağ dökmüşüm. Daha az dökmek lazım. Şimdi bunları sanayiye götüreceğiz. Elimde bir tane eski silindir de var. Eski silindiri, bu silindiri götüreceğiz. Bunları honlattıracağız. Ama belki bunları da temizlettirmeye çalışırım. Orada şey varsa şu anki plan o. Sanayi bölgesine indik ama istediğimi maalesef elde edemedim. Çünkü adam akşam altıya bitiririm dedi sinirli silindirlerin hon-, honlanmasını. O da benim şu an işime gelmiyor. Ben şu an ihtiyacım vardı ama en azından bana bu şeylerin, sübapların olduğu yere iki dakika temizliği verdiler. Benim temizleyecek bir malzemem yoktu çünkü özel sünger mi diyeyim, süngerle zımpara karışımı bir malzemeyle burayı temizlediler. Çok da güzel temizliyor gördüğünüz gibi. Yani temizlemesi şey değil ama <laughs> yani motor yüz elli C C olunca bir C C bile kurumla kayb-, kayıp ediyorsanız onu geri kazanmak önemli oluyor. Yani illa temizlenmesi gerek demiyorum ama niye pis olsun? Aynı zamanda yeni silindir takacağım. Kuba Platinum diye bir model var Kuba'nın. Onun silindiri C B F yüz elliye oluyor ya da C B F yüz ellinin silindiri onu alıyor artık ne derseniz. Sıfır bir silindirdi. Elimde vardı. Kullanmak istemiyordum açıkçası ama akşam altıda şey yapınca adam, adam akşam altıya, e, honlanması biter deyince, ki inşallah biter. Sanmıyorum, yarına da sarkıtabilir yani, şaşırmam. O yüzden ben de istemeye istemeye sıfır silindirimi takacağım. Silindir ve piston, böyle silindir, piston, seg-, segman ve piston pimi, e, ile birlikte gelen bir set. Sübaplara falan üst kafaya girmeyeceğim açıkçası. Aslında istiyordum ama o an yapar mısın diye sordum, yapamazdı. Yani bunun yataklarını yeniden kesip tıraşlaması falan yapabilir misin dedim hani hemen yarım saate kırk beş dakikaya falan. Yani yapabilir misin diye sordum. O da yok olmaz deyince olduğu gibi geri, yani temizledikten sonra geri getirdim. Buradaki durum böyle. Kam milinde falan herhangi bir yanma, aşınma falan göremiyorum. Ee, şuradaki conta artıni temizleyeceğim. Elimde conta seti vardı. İki set almışım, saklamışım işte. Hazırlıklı olmak güzel. Ta o zaman on beş lira. Yani o zaman on beş liraya bir set alınabiliyordu. Şimdi ne kadar olmuştur bilmiyorum. Burada iki set var. Aa, şu yırtıldı zaten. Bunu değiştireceğim. Öbürleri eskisi iyi durumda gözüküyor. Onu tekrar kullanacağım. Ee, Ya da yenisini mi takarım? Bilmiyorum. O anki ruh halime göre yenisini de takabilirim açıkçası. Yani madem yeni silindir takıyorum, aslına bakarsan oradan yeni bir silindir şeyi de takmak daha mantıklı gözüküyor herhalde, öyle yaparım. Aradan birkaç gün geçti. Silindirleri geri aldım. Merak edenler olursa diye videosunu çekiyorum. Bu içine <laughs> su kaçan silindir. Bu da eski silindirim. Şimdi içine su kaçan silindirin maalesef duvarlarında pastan dolayı erimeler olmuş. Yani şu tam mesela ortasında gördüğünüz yer, orası honlama almamış gördüğünüz gibi. Orası da göçük zaten, parmağı böyle geliyor. İçinde fazla su beklediği için pas oraları yemiş maalesef. Şöyle yer yer anlaşılıyor zaten honlama çizgilerinin olmadığı yerler. Mesela oralar. Oralar göçük şu an gördüğünüz o nasıl denir, daha koyu kısımlar mı diyelim. Şu tam ekranın ortasında kalan kısımlar. Maalesef orası göçük, göçük yani. Oradan da kompresyon kaçağı olacaktır. Yani çalışır büyük ihtimal ama sağlıklı olmayacaktır. İngilizcesi oversize denen böyle büyük pistonlar olur. Yani mesela bu, bu tarz bir şey oluştu diyelim. Hani honlatarak şeyinizin, silindirinizin çapını biraz genişletebilirsiniz. Ona uygun da bir piston takabilirsiniz. Genelde üreticiler öyle satar. İşte sıfır yirmi beş, sıfır elli diye. Honda belki ya internette bir arayacağım. Parça kodlarıyla yedek parça nasıl sipariş edilir videosunu izlerseniz orada bu parçaların kodlarını nasıl bulabilirsiniz? Orada üzerine konuşmuştum. Yani parça kodlarını o şekilde bulup sipariş edebilirsiniz. Bunun üzerine diyebileceğim başka bir şey var mı? Yok. Eskisi de şey oldu. Komik olan. <laughs> Eskisi daha çok adam dedi ya. Honlamayı yapan kişi eski silindirin çok iyi dedi. <laughs> Bilmiyorum, ölçmem lazım ama yani güzel bir honlama almış gördüğünüz gibi. Bu parlamış da tamamen. Şu an honlama çizgilerini görebiliyorsunuz. Hani bu motoru ilk aldığımda üzerinden çıkan silindir. Ee, kaç kilometre var üzerinde bilmiyorum. Ama dediğim gibi parlama, parlamıştı yani, honlama çizgileri kaybolmuştu. Madem gidiyorum diye onu da götürmüştüm. En azından <laughs> bir tane geri takabileceğim silindir geri oldu şu an. Maalesef bu sıfır olan silindir şey oldu. Sıfırdı bu yani. Çok üzüldüm ona o yüzden. Çok yeni takılmıştı. Belki dediğim gibi büyük bir şeyle, daha büyük bir boy pistonla kurtarma şansımız olur. Honlatıp biraz genişletip. O da bir sonraki artık maceraya.
Kazık gibi olmuş aynı. Nefret ediyorum bu contalardan ya. Çıkıyor da altında şey kalıyor işte kanka.
Abi benzin mazot bir bakar mısın? Valla bence mazot o. Benzin gibi kokuyor. Benzin de öyle kokuyor çünkü. Al bak. Benzin kokusu değişik oluyor. Aynen bu benzin gibi kokuyor. Yani bence o mazot. Bir de şey yapabilirsiniz yani. Yakmaya ama o mazot ya. Ha, karışım da olabilir doğru.
Şimdi. Ona gerek kalmadı artık. Oldu. Şu an bakalım yani. Atladım atladım şeyler yaptı. Şunları sıkmam lazım şimdi. Her şeyim yağ içinde. Öyle bir yağlandım ki.
Ne diyorum birader? On altı. On altı. Ben kademe olarak çekiyorum şu an. Buraya girmiyor işte abi. Şimdi bunu gerdireceğiz sonuna kadar. Gerdirdikten sonra kilitleyeceğiz. Kapağı da gelebilir. Civataları ne yaptım? Civataları yerdeydi zaten. Civataları yerdeydi ama bunun şeyi dur. Bunun bir yönü var mıydı? Bunun bir yönü yok. Bunun bir yönü yok. Temiz mi? Değil ama. Yapacak bir şey yok. Üzerinde büyük bir pislik yok. Şu şekilde gir yerine. Şu hangileri lan? Bunlar değil de şunlar da. Aynen sekizlik olan. Bunlar kaç Newton metreydi ama şimdi Newton metreyle uğraşamayacağım. Sonra yaparız. Sen aslında bana buraya ışık verebilirsin ya. Ha, aynen şöyle oradan. Gözümün göreceği kadar yapsan yeter kanka. Motor ya da o kadar kaygan ki hiçbir şey tutamıyorum.
Tamam. Çeyrek lokma burada. Tork değeri on Newton metre neydi unuttum ama. Şimdi gerek yok. Şu kadar. Yeter. Baktığımda şak diye atması lazım. Attı zaten. Sonra da kapağını kapatalım. Şimdilik sıkalım. Şimdi bir tane cıvata var. Bunları da bir sıkalım. Bunlar kayıyor. Dur onlar. on iki. on iki. İşte yine kilitlendi ya. on iki. Hadi. Ne yaptım lan? Kaçırdın mı? Hadi. on iki tamam. Bu da tamam. Üst kapağı kapatacağız. Girecek. Tamam. Ne tarafa doğru girecek lan bu? Lan. Ha, şöyle. Şöyle girecek. Girecek de. Tarafın yukarı bakacak. Tamam. Şaka maka toplandı lan. Tamam. Sekizlik mi? Onluk değil mi? Aynen, o da onluk. Tamam. Bunu da torkunu bir ara veririz. Verelim mi? Ortasından. Tamam. Hemen de aldım torku. yüz dokuz on tamam. Şimdi E G R takacağız. E G R'ın evet şeyini takacağız. Vakum bağlantısını takacağız. Vakum bağlantısı buraya giriyor. Vakum bağlantısını taktık. Ters mi takıyorum? Böyle değil. Böyle. Şöyle girecek. Aynen. Şunu çıkartalım. Çalışmazsa ne göt olacağım değil mi? Çalışmazsa değil zaten. İki silindir değişiminde zor çalışır da. Yani düzelmezse ne göt olacağım. Şu onluktu zaten değil mi? Tamam. Buraya. Şu ikisi buraya. Şu ikisi buraya. Bunlar beni bayağı uğraştırdıydı. Bu da tamam. E G R'ı taktık. Sen bujiyi yap.